İyi günler, haberleri sunuyoruz. Avrupa Birliği Bakanı ve Baş Müzakereci Ömer Çelik, Türkiye'nin terörle mücadelesi büyük bir kararlılıkla sürecektir. Bu insanlığın barbarlığa karşı mücadelesidir. Sadece Türkiye'nin meselesi değildir. FETÖ, PKK, PYD, DAEŞ, bütün bunlarla mücadele etmeye devam edeceğiz dedim. İngiltere'nin Fethullahçı terör örgütünün darbe girişiminin ardından Türkiye ile gösterdiği dayanışmadan ötürü memnuniyetlerini dile getiren Çelik, girişimden sonra Avrupa'dan ilk ziyaretinde İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden sorumlu Dışişleri Bakan Yardımcısı Alan Duncan tarafından yapıldığını hatırlattı. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Şırnak Uludere Karayolu üzerindeki cezaevi yakınlarında bulunan kontrol noktasında çıkan çatışmada 6 askerin şehit olmasıyla ilgili bu işin sorumlusu siyaset kurumudur. Ülkeyi kim yönetiyor Allah aşkına? Ne olacak bu ülkenin hali? Varsa bir sorun getirin çözelim. Ne istiyorsanız çözelim. Ne istiyorsanız yapalım. Bu dursun artık. Yeter diyoruz artık dedi. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli yeni bir darbe söylentisi mırıldanıyor ama bu kızgınlıkla yapılmış bir mırıldanma değil, Türkiye'nin korku tünelinden çıkması gerekiyor dedi. Türkiye, Almanya'dan Fethullahçı terör örgütü üyesi firari savcılar Zekeriya Öz ve Celal Kara'nın iadesini talep etti. Türkiye'nin Berlin Büyükelçiliği aracılığıyla Almanya Dışişleri Bakanlığı'na verilen notada, firari savcıların Freiburg'da oldukları yönündeki iddialarının araştırılması, şüphelilerin yerlerinin tespit edilmesi durumunda yakalanarak Türkiye'ye iade edilmelerini istedi. Yükseköğretim Kurulunca kapatılan vakıf yükseköğretim kurumları öğrencilerinin diğer yükseköğretim kurumlarına özel öğrenci olarak başvuruları 26-29 Eylül 2016 tarihleri arasında alınarak 3 Ekim 2016 Pazartesi günü Koordinatör Üniversite veya ilgili yükseköğretim kurumları tarafından ilan edileceği bildirildi. Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping güçlü ve modern bir füze gücünün oluşturulmasını istedi. Cumhurbaşkanı ve Merkezi Askeri Komisyon Başkanı Xi Jinping, Halk Kurtuluş Ordusu roket kuvvetlerini denetledi. Denetim sırasında güçlü ve modern bir füze gücünün oluşturulmasını isteyen Xi Jinping, roket kuvvetlerine stratejik kapasiteyi iyileştirme talimatı verdi. Xi Jinping, stratejik caydırıcılığın çekirdeği olarak nitelediği söz konusu kuvvetin, ülkenin büyük güç konumunun payandası ve ulusal güvenliğin önemli göstergesi olduğunu kaydetti.
Hindistan Uzay Araştırmaları Merkezi 8 uydu taşıyan roketi Sriharikota Uzay Merkezi'nden başarıyla uzaya fırlattı. Çin Ulusal Atom Enerjisi Kurumu Başkan Yardımcısı Wang Yiren, nükleer güvenliğin, nükleer enerji geliştirmenin temel taşı olduğunu açıkladı. Wang Yiren, nükleer güvenliğin, nükleer enerji geliştirmenin temel taşı olduğunu kaydederek, Çin'in önce güvenlik, önce kalite ilkesine dayanarak nükleer güvenlik denetim sistemini kurduğunu söyledi. Kolombiya hükümeti ile Kolombiya Devrimci Silahlı Güçleri arasında 52 yıl süren iç savaşı bitiren anlaşma imzalandı. Çin, Hindistan'ın 2 Ekim'de Paris Anlaşması'nı onaylayacak olması olumlu karşıladığını açıkladı. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Geng Shuang düzenlenen basın toplantısında yaptığı açıklamada, Hindistan'ın Paris Anlaşması'nı onaylamasının anlaşmanın hayata geçirilmesi için kilit rol oynayacağını söyledi.
Spor.
Adanaspor, Spor Toto Süper Lig'in 5. haftasının son maçında evinde Aytemiz Alanyaspor'u 3-2 yenerek sezonun ilk galibiyetini aldı. Türkiye'nin ev sahibi ülkelerden biri olduğu 2017 Avrupa Basketbol Şampiyonası'nın biletleri 28 Eylül Çarşamba gününden itibaren satışa çıkarılacak.
Hava durumu.
Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nden alınan verilere göre yurdun kuzey ve doğu kesimlerinin parçalı yer yer çok bulutlu, İstanbul, Kocaeli, Yalova, Zonguldak ve Bartın çevreleriyle Kırklareli'nin kıyı kesimleri, Sakarya'nın kıyı kesimleri, Balıkesir'in Bandırma ve Erdek ilçeleri ve Düzce'nin kuzey kesimlerinin yer yer sağanak yağışlı, diğer yerlerin az bulutlu ve açık geçeceği tahmin ediliyor. Hava sıcaklığı iç ve doğu kesimlerde 2 ile 4 derece artacak ancak ülke genelinde mevsim normallerinin altında seyredecek. Haberleri sunduk. Bir sonraki bültende tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.